Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda maydanoz sapından harika bir kür tarifim var. Gerçekten çok etkili. İlk kullanımdan itibaren bile etkilerini göreceksiniz. İnanılmaz etkileri var. Malzemelerimi söyleyip hemen faydalarına geçmek istiyorum. Öncelikle yarım demet maydanoz sapı kullanıyorum. İsterseniz maydanozun kendisini de kullanabilirsiniz. Daha sonra bir tane limonum var. Limonu halka halka doğradım. Tencereme ekliyorum. İsterseniz limonu kaynattıktan sonra da bardağınıza sıkabilirsiniz. İki tane de çubuk tarçınım var. Ee, çok güzel şeker dengeleyicisi. Ee, şeker isteğini azaltıyor. Ee, ben çok tatlı sevdiğim için şeker isteğimi azaltıyor. O yüzden kullanıyorum. Yani kullanmak zorunda değilsiniz. Bir buçuk litre su ekliyorum. Şimdi kaynatacağım arkadaşlar. Fokurdamaya başladıktan itibaren üç veya dört dakika kaynatıyorsunuz. Yani dört dakikayı geçirmeyin. Daha sonra kaynadıktan sonra altını kapatıyorsunuz. Bir on dakika dinlenme süresi var. Daha sonra içebilirsiniz. Etkisini daha iyi görebilmek için kürünüzü sık sık yenilerseniz daha iyi olur. O yüzden azar azar kaynatırsanız daha iyi olur. Ee, sabah kahvaltılarında on beş gün boyunca aç karnına ılık bir şekilde tüketiyorsunuz. Faydalarına geçmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle harika bir detoks. Vücudunuzda bulunan zararlı toksinleri dışarı atmanızı sağlıyor. Ödeminiz varsa, şişkinliğiniz varsa onları gideriyor. Vücudunuzda iltihaplanma, idrar yolu enfeksiyonlarınız varsa veya adet düzensizliğiniz, adetinizde sancılarınız oluyorsa mutlaka bu kürü yapın arkadaşlar. Gerçekten çok faydalı bir kür. Karaciğerinizde yağlanma gibi problemleriniz varsa karaciğeri de çok güzel bir şekilde temizliyor. Aynı zamanda cilt hücrelerini yenileyerek cildinizin daha canlı, daha pürüzsüz görünmesini sağlıyor. Çok sevdiğim yanından biri de ağız kokusuna karşı çok etkili. Evet arkadaşlar ve daha sayamadığım bir sürü faydası var. İnşallah denersiniz ve faydalarını görürsünüz. Hamileler ve e, tansiyon problemi olan kişiler kullanmasınlar. Hoşça kalın. Bay bay.